Çubucak Tabiat Parkı'ndan herkese merhaba. Çubucak Orman Kampı, Muğla'nın Marmaris ilçesinden Datça'ya giderken 23. kilometrede Hisarönü Körfezi'nde bulunmaktadır. Çubucak Orman Kampı, çadır ve karavan ile konaklamanın yapılabileceği Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı bir milli parktır aynı zamanda. Çubucak Orman Kampı'nın girişinin karşısında her gün köylü pazarı kurulmaktadır. Günlük taze meyve ve sebzenizi bu pazardan temin edebilirsiniz. 2021 yılı ücret tarifesi ekrandaki gibidir. Çubucak Orman Kampı'na gelmeden mutlaka rezervasyon yapmalı, yer ayırtmalısınız. Aksi takdirde yer bulmak çok zor. Çubucak Orman Kampı'nda her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir market bulunmakta. Bir de kafeteryası hizmet vermekte. Çubucak Orman Kampı aynı zamanda harika bir sahile, gençlerin, çocukların atlamaktan, oynamaktan, balık tutmaktan çok hoşlandığı bir iskeleye sahip.
Aynı zamanda günübirlik piknik yapanların da tercih ettiği Çubucak Orman Kampı, piknik alanında bulaşıklarını yıkayabileceği ve tuvaletlerini kullanabileceği bir alana da sahip. Aynı zamanda mescit olarak hizmet veren bir çadırı da var orman kampımızın. Mangal yakımına bir tek bu piknik alanında müsaade edilmekte. Çadır alanlarında mangal yakmak, ateş yakmak yasak. Kıyı şeridi aynı zamanda harika bir manzaraya da sahip. Orman kampımızda aynı zamanda çocukların oynayabileceği bir park alanı, gençlerin voleybol, basketbol, futbol oynayabildiği, bisiklete binebildiği bir oyun alanı da mevcut. Yine gördüğünüz gibi spor aletleri de 7'den 70'e herkese hizmet vermekte. Yürüyüş yolları yürüyüş yapanlar için ideal.
Kayıt.
Çubucak Orman Kampı'nda yaklaşık 1000 metreyi bulan bir sahil şeridi bulunmakta. Kıyıda gerek günübirlikçiler gerekse kampçılar gün boyunca denize girebilmekte ve aynı zamanda iskeleden balık tutabilmekte ve büyük bir keyifle denize atlayabilmekte.
Çubucak Orman Kampı çoğunluğu çam ağaçlarından oluşan bir bitki örtüsüne, masmavi, tertemiz bir denize ve harika bir doğaya sahip. Bu görüntüleri sizlere sabahın erken saatlerinde çektim ve sizler için bu videoyu hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve beni takipte kalın. Seviliyorsunuz. Güle güle.